Vestibüler schwannom, işitme ve dengeden sorumlu olan sinirin iyi huylu bir tümörüdür. Bu tümöre bağlı olarak hastalarda kulakta çınlama, baş dönmesi, işitmede azalma ya da işitme kaybı gibi belirtiler ortaya çıkar. Eğer tümör çok büyüdüyse, beyinciği ve omurilik soğanını eziyorsa ona bağlı olarak da daha ileri belirtiler ortaya çıkabilmektedir. Vestibüler schwannomlar iyi huylu tümörlerdir ama zaman içinde giderek büyüyen tümörlerdir. Eğer hastada küçük bir vestibüler schwannom saptandı ise o zaman cerrahiye gerek kalmadan gamma knife radyo cerrahisi ile tümörü ışınlayıp tümörü öldürmek mümkün olabilmektedir ve büyümesine engel olmak mümkün olabilmektedir. Ama eğer tümör çok büyük boyutta iken hasta doktora geldiyse o zaman mecburen hastanın tabii ameliyat olması gerekir. Bazen ameliyattan sonra mecburen o sırada bırakılması gereken kalıntı tümörler varsa ameliyatı takiben de gamma knife radyo cerrahisi ile o kalıntı tümörleri ışınlamak ve onların da ileride tekrar büyümesine engel olmak gerekmektedir.